Herkese selamlar arkadaşlar. Bu Bir Takım Oyunu kanalına hoş geldiniz. Biraz ara verdiğimiz vlog serisine yeniden devam ediyoruz. Anadolu Efes Barcelona maçına gideceğiz. Euroleague'de son şampiyon, son finaliste karşı. Geçen sezonki finalin rövanşı niteliğinde bir maç. Sevgili Alphan'la salonda buluşacağız. Alphan salonda. Ben de şimdi Ankara'dayım. Birazdan yola çıkacağım. Trene bineceğim. İşte oradan metro, büs falan bir şeyler yapacağız ve maça yetişmeye çalışacağım. Eğer her şey yolunda giderse maça tam vaktinde gireceğim ve maçı da tabii ki vlog haline getireceğiz. O zaman hadi artık yavaş yavaş yolculuğumuza geçelim. Evet, yolculuğumuza yürüyüşle başladık. Aslında ringe de binebilirdim ama birazcık yürüyeyim, günlük spor olsun diye şu anda yürüyüş yapacağım. Bir yarım saat falan herhalde sürecek. A1 kapısına gideceğim çünkü oradan geçiyor minibüsler. Daha sonra minibüse bineceğim. Minibüsle gara gideceğim. Ankara garından da İstanbul yolculuğumuz başlayacak. Kendimi pilot hissettim <laughs> şu anda yolculuğu anlatınca. O zaman hava için de bir şeyler söyleyelim. Ankara soğuk yani. Ankara'nın iğrenç soğukları başladı sanırım. Bilmiyorum, ya da başlamadıysa daha kötü benim için. Çünkü soğuktan nefret eden birisi olarak şu anda hani güneş var arkamda belki ama maalesef 7 derece 6 derece o civarlarda geziyoruz. İstanbul ne güzel 17-18 dereceymiş. Daha demin baktım ben de. Ya umarım <laughs> üşümeyeceğim bir seyahat olur diyeyim. Yavaş yavaş yürüyelim. Minibüste tekrar görüşmek üzere. O kadar ODTÜ'den geliyoruz dedik. Şimdi devrimin önündeyim. Oraya kadar gidemedim. Farklı bir yoldan geldim. Bir 10 dakika 15 dakika yolum kaldı. Yani burada otostop da çekebilirim de sanmıyorum. Yürüyeceğim bugün. Hava birazcık soğuk ama işte yaya geçidi gerçekten Türkiye'nin ender yerlerinde işe yarıyor. Önemi biliniyor. Bir tanesi de ODTÜ. Mesela şu anda yaya geçidinden geçiyorum. Kimse ne korna çalıyor ne üstüme araba sürüyor. Bunlar mesela güzel şeylerden biri. Yani şöyle yaya geçidinin güzelliğini gösterelim. Bir 15-20 dakika sonra minibüse bineyim. Orada görüşmek üzere. Minibüse bindim. Bir 15 dakikaya falan herhalde garda olacağım. Herhalde 15 dakikaya falan gidiyor yani. İstanbul'daki gibi bir trafik yok. Dolmuşlar, minibüsler hızlıca güzergahlarını tamamlıyorlar burada. Gara geldim. Biraz vaktim var. Erken geldim. Herhalde oradaki yemek yerlerinden bir tanesinde bir yemek yerim. Çünkü yemek yiyemeyeceğim. Eşyalarımı bırakayım.
Buradaki tren garını da bayağı büyük yapmışlar. İşte hem tren garı, yemek yeri falan. Bir de AVM girişi falan da varmış. Bakalım yani biraz vakit geçireceğiz gibi gözüküyor burada. Böyle büyük büyük peronlar var. Havalimanından daha güzel. Gerçekten söylüyorum. Ankara şöyle göstereyim etrafı size. Ankara Havalimanı'ndan bence daha güzel. <laughs> Pandemiden dolayı tabii bayağı yer kapanmış ama açık olan yerler de var. Ben de Bay Döner'e geldim. En bana uygunu <laughs> buydu diyeyim. Önden bir çorba falan da söyledik valla. Bakalım yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra yavaş yavaş alana doğru gideceğim. Alan dediğim de aşağı kata ineceğim yani. Ondan sonra orada biraz beklemece. Birazcık vakit olduğu için ben de dedim hem telefonumu şarj edeyim. Şöyle telefonumu şarj ediyorum. Aynı zamanda bir de kahve aldım. Biraz bilgisayarda takılacağım. Belki Football Manager 22 oynarım. Onunla alakalı da kanala yakın zamanda bir video atmayı planlıyoruz. Onu da söyleyeyim. Belki onu yaparım. Çünkü bir saatten fazla vaktim var şu anda garda. Ondan sonra yavaş yavaş trene doğru geçelim. Ben de birazcık maç hakkında bir şeylerden bahsedeyim. Seyir zevkinin çok yüksek olacağını düşündüğüm bir maç olacak. Çünkü Koç Sarunias benim en sevdiğim antrenörlerden bir tanesi. Efes sezona kötü girmesine rağmen yavaş yavaş toparlamaya başladı. Birkaç eklemeyle beraber. Barcelona'nın kadrosunu zaten biliyorsunuz. Ama vallahi çok güzel, inanılmaz yüksek bir basketbol seviyesi izleyeceğimizi düşünüyorum. Bence tabii maça yakın biraz daha konuşmak lazım. Ama umarım basketbola doyarız ki ben doyacağımızı düşünüyorum. Geçen seneki finalin belki bir intikamı, bakalım nasıl olacak ona bakacağız. Evet, bilet kontrolünden geçtim. Şimdi artık trene doğru hareket etmeye başlayacağız. Aşağı doğru iniyorum şu anda. Hatta şöyle size treni de göstereyim. İkinci vagondayım şu an. Şöyle tren. Artık yavaş yavaş ilerleyelim. Değil mi? Gerekiyor. Evet. Girelim. Evet. Şimdi girdim. 18 lirayı bakalım. Şöyle. Çıkacağım.
Güzel bir tren yolculuğu. Güzel bir tren yolculuğu bizleri bekliyor. Hadi bakalım. Evet, yerleştim şimdi. Şöyle göstereyim. Şarj aletim de var. Şarj da var orada. Bilgisayar oynayarak herhalde bir 4,5 saat falan trene gideceğiz. Ondan sonra trenden inip Marmaray'a bineceğiz. İşte aşağı yukarı 5,5 saat sonra falan salonda olmayı planlıyorum. En sonunda indim. Trenden çok hızlı bir şekilde inmem gerektiği için kamerayı açamadım. Çünkü Barkın'la buluşacaktım ve Barkın kardeşimiz sağ olsun buluşacağımız yeri anlamadı. <laughs> Şimdi Bostancı metro Marmaray'dayız. Şöyle gösterelim etrafı. Tren bekliyoruz. Şöyle Bostancı. Efes maçı hakkında ne düşünüyorsun? Öncelikle onu sorarak başlamak istiyorum sana.
Barcelona %90'la favori bence. Efes kötü bir sezon geçiriyor. Barcelona'nın çok kaliteli bir kadrosu var ama neden olmasın? Neden olmasın?
Bakacağız ona. Ona bakacağız.
Olmaması için hiçbir sebep yok.
Değil mi? Devre arasında da taraftarlarla özel röportajlarımızla sizlerle olacağız.
Hiçbir sebep yok.
Şimdi boş boş trene biniyoruz şimdi. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Milyonda bir. Milyonda bir.
Milyonda bir. Arkadaşlar bomboş tren. Vallahi bomboş tren.
O gece bu gece.
O gece bu gece.
O gece bu gece.
Hemen binelim şuradan. Hayır ya. 100.000. Burası da fena bir yer değil bence. Gayet rahat.
Zaten. Oturmaya hiç gerek yok.
Aynen. Bütün maç oturacağız zaten. <laughs> Biz seyirciyiz kardeşim.
İzlemeye gidiyoruz.
Biz seyirciyiz kardeşim.
İzlemeye gidiyoruz.
Aynen öyle.
Taraftar değiliz biz.
Hadi o zaman şöyle bir kaydırayım seni.
Değil mi?
Ataköy durağına gelirken tren bozuldu. Yani Allah'tan Ataköy durağına gelirken çünkü Alpan da şu anda sırada Efes maçı için HES kodu kontrolünden dolayı ciddi bir sorun varmış.
Gerçekten.
Sıra çok yavaş ilerliyormuş. Giremiyorlarmış. Biz de birazcık geç kalacağız maça çünkü yani her şeyi yaptık yetişmek için ama bir 5-10 dakika sanırım geç kalacağız. Ama elimizden geldiği kadar hızlı yürüyüp koşamayız çünkü biz artık yaşlandık. Artık yaşlandık.
Geçti artık, koşamıyoruz.
Geçti.
Bitti o günlerimiz.
Geçti. Bu arada Barkın da benim 5 sene, 4 sene takım arkadaşım da.
Devriye.
Bayağı güzel top oynadık yıllarca.
Az mı sakatladı bizi?
<laughs> O kadar sert oynamıyordum be oğlum.
<laughs> Yok ya, kafa göz falan.
<laughs> O zaman şimdi biz o zaman buradan inelim artık.
Göksel'in köksal basketbolu.
Yavaş yavaş salona doğru geçelim. Zaten tekrar yolu bulduğumuz zaman çekeriz içeri girerken, içeri girdiğimizde vesaire vesaire vloga devam ediyoruz. Hadi hadi. Ha bu arada bir sistem varmış. YouTube'da abone oluyormuşsunuz, beğeniyormuşsunuz, yorum yapıyormuşsunuz değil mi?
Hemen hemen.
Aynen, hemen yapalım.
Bunu gördüğünüz anda.
Aynen, bunu gördünüz. Hemen bunu yapın. Hemen bunu yapın. Aynen. Yapın bitsin.
Çocuklar.
Sonunda güç bela geldik.
Allah'ıma bin şükür.
Yani biraz geç kaldık. Bayağı da yolda kalabalık varmış. Millet giremiyormuş. Yani ikinci çeyreğe yetişeceğiz inşallah diyelim. Artık içeri girelim ya lütfen yani. Maskeni takar mısın? Evet, birazcık sıra var ama. Neden giremeyiz? Şuraya girsek sanki. Hadi gel. Dönelim. 118 bizim neresi 118?
İleriden bence.
İleriden mi? Hadi ileriden. Devam edelim. Haydi. Sonunda içeride izleyebilir miyiz?
Sonunda içeride izleyebiliriz.
Değil mi? İçerideyiz.
Anadolu Efes'te çıkan oyuncu Filip Petrus.
Bana yazan. Sertaç'ın sayı atması kısıtlanıyor diyebilir miyiz? Evet. Ambala şu anda salondaymış arkadaşlar. Kaşar herif ya.
Mola timeout Anadolu Efes.
Efsaneyi saygıyla analım bu arada.
Emre geldi oraya böyle yaptı.
Kardeşimizin locasındayız. Devre arasında bizi ağırlıyor sağ olsun. Ne düşünüyorsun? Ne olur maç?
Abi maç muhtemelen 8-12 bandında bir Efes galibiyetiyle bekliyoruz. Ama tabii ki de Sertaç Şanlı'nın performansı çok önemli. Herif oyuna girdi mi fark kapanıyor. Oyundan çıktığında fark açılıyor.
3'te de ama. Değil mi? 3'te de yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir. Dediğim gibi Sertaç Şanlı.
Olur, bunlar var.
Sertaç Şanlı.
Bulut kardeşimiz de gözü. Adam. Konuk alıyoruz. Bu video, bu vlog konuklu video.
Vlog mu çekiyorsun lan harbi?
Evet. Harbi vlog oğlum.
Umut Yalçın'ın
Evet, son periyot başlayacak. 68-62'lik bir Efes üstünlüğü var. Ne diyorsun?
Baba bir tane son saniye basketi attı, şimdi sayılmayacak tabii de. Efes çok iyi gidiyor. Yani Barcelona Jasikevicius klasik bence çok kötü. Küçük takım hocası işte. Larkin dönmüş kendine. Ama Petrushev işte Razdatovic kazığı oldu.
Evet, Anadolu Efes'ler şimdi bir farklı
O kadar belli ki
Tabii tabii.
gerçekleştireceğiz.
herifin.
90'ların efsane oyunu Street Fighter'ı hatırlarsınız elbette.
O şey işte, Berisha yanında gelen Meyer gibi Micic kontrat uzatmasının yanında gelen bir
Ekrandan sonra işte şimdi görünen gençlik taraftarımızdan birbirlerine dönmelerini ve Hadouken düellosu yapmalarını isteyeceğiz.
şey. Sana dönelim. Ne diyorsun maça?
Street Fighter başlıyor işte.
Ben buraya gelirken o gecenin bu gece olduğunu söylemiştim.
Hadi bakalım gelsin ekrana.
Efes gerçekten iyi savunma yapıyor.
Street Fighter.
Maçı savunma kazandırıyor. Son periyottaki şut yüzdeleri ve savunma maçın kaderini belirleyecek.
Hadi bakalım Hadouken'i gönderin karşılıklı.
Hadi bakalım.
Süre bitti. Süre bitti.
Maç uzuyor.
Normal süre sonucu Anadolu Efes 80, Barcelona 80.
Biraz daha buradayız.
Daha sonra
Evet. Ergin Ataman'a teklif faul sanırım galiba.
Ne oldu lan şişko?
Evet, Ergin Ataman galiba atıldı şu anda. Atıldı. Atıldı mı? Geçmiş olsun. Evet, sahaya da girdi. Bir şeyler söylüyor. Bilmiyorum ne oluyor şu anda. Büyük bir tepki var salonda.
Sendeyiz Fatih Hocam.
İnanılmaz bir maç sonu izliyoruz. İnanılmaz. Şimdi de gol attı. Anadolu Efes'in şovu başarıyla sonuçlandı. Fark 2. 1,5 dakika var.
maç sonucu Anadolu Efes 93, Barcelona 95.
İkinci bittilerin ilk vakası maalesef yaşanmadı. Bir vlogun daha sonuna geldik. Uzatmaya giden maçta Efes maalesef kaybetti.
Sertaç patates etti. Sertaç patates etti.
Sertaç aldı.
25, 24 sayı attı.
Sertaç'ı tebrik ediyorum. Sertaç'ı tebrik ediyoruz. Şöyle kardeşimize de teşekkür ederiz.
Sezon boyunca 6 sayı ortalamayla oynayan Sertaç Efes'e kaldırıp 25 atınca şanssızlık.
Aynen öyle. O zaman bir sonraki videoyla görüşene dek hepinize hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.